Ademiyat alfabesi. Çoğalan bulutun yağmayan yağmuru olduk. Kararan günün doğmayan güneşi olduk. Beklenen hasatın ekilmeyen tohumu olduk. Arşın sesi arzda yankılandı. Kardeşsiniz, kardeşsiniz, kardeşsiniz. Duymaz olduk. Ahitte birdik, görünürde diriydik, unuttuk ölümü olduk. Zaman akıyor, donduran yok. Zalim zulmünde durduran yok. Bitirdik duyguları, dolduran yok. Gerçekler perde, hakikatler duvar. Daldık dünyaya, çıkmazlar var. İyilik sözde, güzellik gözde, kardeşlik özde yok. Kabe dünyanın, Allah ve Resul imanın merkezi. Denge sarsılır, intizam bozulur değiştirilirse yerleri. Ademiyat alfabesi kalbin, simanın serkezi. Anlamaz mantık, la tettayin, kalbi vakıf olur, olan mutasavvıf ilimleri. Dünya pazarına din tacirleri katıldı. İki cihan kardeşliği hiç uğruna satıldı. Tek kullanımlık dostlukların temeli atıldı. Şerler hayır gösterildi, fitne kazanları kaynatıldı. Savundukları hak sanılsa da batıldı. Oysa kalıcı değil, misafirdik. Bırakacaklarımız vardı, sahiplendik. Çekildik kuytulara, özgürdük, miskindik. Kurulmuş tezgahlara figürandık, hazırdık. Bozuldu kulluk, kaydoldu günlük, kayboldu insanlık.
Doğumuna değil, ölümüne katkımız olunca. Haksızlık, zulüm, adalet diye anılınca. Pişkinliğimiz son raddeye varınca. Bir olan yaratıcıdan gelip de ayrıştırılınca. Onur, şeref, haysiyet, yitiklerimiz yaşamayınca. Varlığımızı, adımızı sildik. Çıkarlarımız önceliğimiz olunca. Adem ile Havva'nın çocuklarıydık. Birdik, bütündük. Güç, düşünce, senlik, benlik başlayınca bölündük. Ana yoldan ara yollara sapınca yürümedik, süründük. Körleşmiştik, kötüleşmiştik, yaşıyorken ölmüştük. Artık yüzyılın ayıbı yüzümüzde, vebali omuzumuzda. Utanmamıştık, sıkılmamıştık. Üstelik de bölüşmüştük.